Yeminimizi bozduk deyip uzun zaman sonra tekrardan belki de yine son kez diyebileceğimiz bir Steam indirim videosu yapma gereği duyduk. Şundan dolayı hakikaten fiyatlar çok fazla arttı. En azından bu indirim videomuzda biraz daha kaliteli, uzun zamandır takip edilen oyunların fiyatları ne oldu, alınabilir mi, alınamaz mı, alınabilecek oyunlar nelerdir gibisine bir video yapalım dedik.
Ya da bizim oynayıp çok beğendiğimiz, mutlaka bunu bizim takipçilerimizin de oynamasını gerektirdiği düşündüğümüz oyunlardan bahsettik daha çok.
Bundle paketleriyle beraber elli bir tane oyun var. Ondan dolayı hızlıca listeye geçelim bence uzatmadan.
İlk oyunumuz A Juggler's Tales.
Benim zamanında oynadığım, çok sevdiğim platform oyunuydu. Bir kuklacı tarafından kontrol edilen karakteri kontrol ediyoruz bizler de. Hikayesiyle, atmosferiyle, özellikle müzikleriyle çok iyiydi. Şu an altta çalan müzik de zaten onun müziği olacaktır. Onu da söyleyeyim.
Fiyatı da yüzde seksen indirimle bir seksen beşe düşmüş bulunmakta. Sıradaki oyunumuz Assassin's Creed Valhalla.
Assassin's Creed oyunlarının birçoğu zaten indirime düştü. Hani bunların arasından benim önerebileceğim en azından yakın zamanda oynadığımdan dolayı diyorum. Valhalla yüzde seksen indirimle dokuz nokta altmış dolara düşmüş durumda. Alınır mı? Kesinlikle alınır bence.
Aslında en son Mirage oynamıştık ama çok beğenemedik maalesef. Dolayısıyla bunu buraya ekledik. Batman Arkham Knight. Batmobile'le senin burada cebelleştiğin oyundu değil mi? Tam oradan gelen.
Batmobile dışında oyunun hemen hemen her şeyi çok güzeldi zaten. Batmobile'i çıkartırsak on numara oyundur Batman oyunlar arasında. Origin de çok iyidir. Arkham City de çok iyidir ama Arkham Knight gerçekten iyiydi.
Özellikle senin Batmobile'le çatıda kaldığın bir yer vardı. Orada bayağı bir sövmüşlerdi sana.
Evet.
Fiyatımız da çok makul. yüzde doksan indirimle bir doksan dokuza düşmüş durumda. Şimdi bu listeye benim özellikle almak istediğim bir oyun Black Mesa. Biliyorsunuz ki Half-Life birin sevenleri tarafından yapılan ve Valve'in de desteklemiş olduğu bir remake oyunuydu aslında bu. Aslında remake'ten ziyade buna rebirth de diyebiliriz. Birçok şeyi değiştirmişlerdi oyunda ve inanılmaz bir deneyim sunuyordu size. Eğer Half-Life seviyorsanız gerçekten bakabilirsiniz.
Bunun da yine müzikleri orijinal oyun kalitesinin üzerine çıktı bile diyebiliriz müzik noktasında.
Kesinlikle öyle. yüzde seksen indirimle iki sıfır dokuza düşmüş durumda.
Call of Duty oyunlarında da bir indirim söz konusu. Yine en son oynadığımız, biraz da gözden kaçtığını düşündüğümüz oyunlardan bir tanesi olan Call of Duty World War iki yüzde altmış yedi indirimle on dokuz nokta yetmiş dokuz dolara düştü. Yüksek mi? Yüksek ama Call of Duty oyunlarına göre alınabilecek bir fiyat aslında.
Ya biz bunu şöyle değerlendirdik. Gerçekten gölgede kalmış oyunlardan bir tanesi. Orijinal fiyatını da baz alırsak eğer altmış dolardan on dokuz yetmiş dokuza düşmesi gerçekten alınabilir bir fiyat. Çünkü yaklaşık yedi yüz liraya falan tekabül ediyor. Bu oyun eder bence o. Sıradaki oyunumuz da Vahşi Batı temalı bir oyun. Call of Juarez Gunslinger. Necmettin'in çok sevdiği oyunlardan bir tanesidir bu da.
İlk oynadığımda korsan oynamıştım bu oyunu, ayıptır söylemesi. Daha sonrasında Steam tarafından bedavaya verildiği gün oyunu <laughs> alamamıştım. Sonrasında gidip lan artık bu oyunu almam gerekiyor. Gittik aldık, tekrardan Steam'de ayrıca bir oynadım. Vahşi Batı temasını çok güzel yansıtmıştı. R D R iki değil tabii ki ama güzel bir F P S oyunuydu. Tavsiye ederim.
yüzde seksen indirimle bir doksan dokuza düşmüş durumda.
Celeste'i bilmeyeniniz yoktur. Birçok oyuncu tarafından Öyle ya da böyle duyuldu, bilindi, oynandı. Yani o kadar bilindik oyun buraya niye aldık? Çünkü hakikaten güzel bir indirime girmiş. yüzde doksan indirimde bir dolar gibi bir fiyata düşmüş durumda. Bence alınması gerekiyor. Kütüphanenizde durması gereken oyunlardan bir tanesi. Zor mu? Zor ama atmosferi, hikayesi, platformik öğeleri her şeyiyle kıymetli bir oyundu.
Şimdi roguelike'lar çok moda olmuşken bir roguelike'tan gidelim isterseniz. Şimdi biraz eski ama güzel bir oyun aslında.
Biraz eski, biraz eski. Hı.
Ben tam deneyimlemedim. Necmettin çok bayıla bayıla oynadı. Oyunumuzda Children of Morta.
Bunun en önemli özelliklerinden bir tanesi co-op oynanabilir bir roguelike türünde bir oyun. Normalde roguelike oyunlarında co-op özelliği çok fazla bulamayız, göremeyiz. Bu oyunda çok güzel bir co-op sistemi vardı. Co-op roguelike oyunları arayanlar için gerçekten güzel bir alternatif.
Bu oyunda benim ısrarlarım üzerine alınmış oyunlardan bir tanesidir. Çünkü bunun da arada kaldığını düşünüyorum. Birçok kişinin gözden kaçırdığı bir...
Gözden kaçırdı değil de görmezden geldiği bence.
Gözden kaçırdığı değil, görmezden geldiği değil de çıkıştaki problemleri, ya, yapımcısı, bir sürü bir olaylar yaşanmıştı bununla ilgili. Oyunumuz Days Gone. Benim bayıla bayıla oynadığım, hatta en son PlayStation'da oynadım ama bu arkadaşım PlayStation alıp
Tamam, her seferinde söyleme bunu. Tamam, ben aldım ve oynayamadın.
Tamam neyse devam edeceğim.
Oynayacaksın inşallah.
Onun save dosyası duruyordur.
Hı hı.
Oyunumuz yüzde yetmiş beş indirimle on iki kırk dokuza düşmüş durumda. Gerçekten zombi temasını seviyorsanız oynanabilir ve hikayesi de bana göre güzel oyunlardan bir tanesidir.
Benim tercihim tabii ki de Dying Light olur bunun yanına, haberiniz olsun.
Ama, ama oynamadın, bir oynamanı tavsiye ederim sana.
İnşallah.
Bu da yine benim zorlamamla gelen bir oyun.
Yok ama al-, alınabilir ya.
<laughs> Alınabilir.
Listede alın. Dishonored iki.
Hem fiyatı Hem fiyatı uygun hem de gerçekten vaat ettikleri mükemmel, inanılmaz killer çıkartabileceğiniz, değişik fantaziler uygulayabileceğiniz ve o gotik temada inanılmaz deneyim yaşayabileceğiniz oyunlardan bir tanesidir.
Dishonored iki. Çok güzeldi. Mağarada yaşamıyorsanız Dishonored'ı biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bilmiyorsanız da bir bakın, tavsiye edilir yani.
yüzde seksen indirimde üç elli dokuza düşmüş durumda.
Doom Eternal. Eternal'la iki bin on altı Doom arasında çok gittik geldik. Hangisini alalım? İkisinde de indirim var bu arada. Collection paketlerinde de indirim var. Onlara da bakabilirsiniz. Ama Eternal'ın hem yeni olması hem devam oyunu gelecek olmasının bir bağlantıyı da kurmak noktasında Eternal alınabilecek bir fiyatı var. yüzde yetmiş beş indirimle altı dolara düşmüş durumda. Güzel oynanır. Platform öğelerini biraz fazla abarttıklarını düşünüyorum. En büyük sıkıntısı oydu. Bir de diğer sorunu zorluk ayarında bir problem var. Kolayı çok kolay. Normal modu da zordu. Arasını bir türlü tutturamamışlardı. Aksiyon ve shooter'ı çok güzel veren klasiklerimizden bir tanesidir.
Hazır yeni Dragon Age oyunu duyurulmuşken biz de bir Dragon Age oyunu alalım dedik buraya. Dragon Age Inquisition.
yüzde doksan indirimle dört dolara düşmüş durumda. Türü sevenler için alınabilecek bir fiyat. Zamanında almadığımız için pişman olduğumuz oyunlardan bir tanesi de Euro Truck Simulator iki idi. Almadık. bir iki lirayken almadık. Pişman mıyız? Pişmanız. Şimdi ise bir dolar. Hani aynı birim fiyat ama maalesef aradaki kur farkı malumunuz.
Normal şartlarda Far Cry dördü bu listeye Alacaktık ama bir baktık ki bundle paketi daha makule geliyor ve ekstra bir indirim oluyor. dokuz oyunu birlikte otuz bir kırk bir gibi bir fiyata geliyor ve bence gerçekten alınması gereken serilerden bir tanesidir.
Yani Far Cry oyunların hemen hemen hepsini artık alıyorsun. bir iki üçten başlıyorsun, altıncı oyuna kadar gidiyor. Bence güzel paket yani. Yine güzel bir paket olduğunu düşündüğüm Fear paketi. Daha önceki listelerimde de ben bunu övmüştüm. Bir liste yaptığımda benim hani olmazsa olmaz oyunlarımdan bir tanesi Fear'dır. Yapay zekasıyla F P S türünde çok önemli bir gelişim sağlamıştır. Hala onun yapay zekasına ulaşabilmiş oyun bence yoktur. Yapay zekası Half-Life'la yarışır. Bana göre Fear'ın yapay zekası bir tık da öndedir. Bana göre. Sonuçta ikisi de kaliteliydi. Fear'da hem korku hem aksiyon hem de F P S shooter türünde çok güzel oyundu.
Fiyat olarak da çok uygun bence. üç ana oyun ve iki tane D L C paketiyle, genişleme paketi diyelim ona, yüzde doksan indirimle beş buçuk dolara düşmüş durumda.
Journey benim gözümde göz bebeğimiz olan oyunlardan yine bir tanesi. Özel bir oyun. Herkese hitap etmez. Biraz duygusal bir yapınız varsa sizi alır bambaşka bir diyarlara sürükler götürür. Ne olduğunu anlamazsınız bile. Alın deneyin. Deneyimlemediğiniz sürece bu oyunu ne kadar anlatırsak anlatalım muhakkak bir şeyler eksik kalacaktır.
Ben bu tarz şeyleri aslında zaten bir oyun demiyorum, bir deneyim diyorum. Çünkü onu yansıtıyor sana. Gerçi o kafaya girebilirsen onu yansıtıyor ama fiyat olarak da gerçekten makul. iki buçuk dolar gibi bir fiyatı var. Kesinlikle oynamanız gereken oyunlardan bir tanesidir.
İkili bir oyun paketiyle devam ediyoruz. Limbo ve Inside. Bunu da muhakkak duyduğunuzu düşünüyorum. Çünkü çok popüler oldu. Bağımsız bir oyun olmasına rağmen atmosferi ve hikayesiyle. Gerçi hikaye burada biraz farklı. Lore'u diyelim biz en azından. Çünkü o lore daha ağırlıklıydı.
Evet, anlatmak istediği aslında yani. Vermek istediği mesaj diyelim ya da.
Biraz gizem unsurunu çok fazla abartmışlardı. Hakikaten oynayan üzerinde ciddi bir etki bırakan oyunlardan bir tanesiydi. Tavsiye edilir bu da.
yüzde doksan bir indirimle bir kırk beş arkadaşlar.
Bedava.
bir kırk beş. Mass Effect, senin bayıla bayıla oynadığın Mass Effect'in Legendary Edition paketi yüzde doksan indirimle altı dolara düşmüş durumda.
R P G oyun türünün en önemli oyunlarından bir tanesiydi. Bizim çok sonralarında oynadığımız oyunlardan bir tanesiydi. Bu paket sayesinde üçlemeye sahip oluyorsunuz. Birinci oyun için sırf bu paket alınır. Kaçırmayın.
Hem de remaster olarak Legendary paketi aldığınız için remaster olarak sahip olabiliyorsunuz.
Hakkı yenmiş mi, yenmemiş mi tam emin olamadığım oyunlardan bir tanesi olan Max Payne üçte yüzde yetmiş indirimle altı dolara düştü. İyidir kötüdür tartışmasına hiç girmiyorum ama ben oynadım. Çok beğendim. T P S shooter oyunlar arasında muhakkak oynanması gereken oyunlardan bir tanesiydi. Seriden bağımsız olarak düşünürsek on numara oyundu.
Ama seriyle bağdaştırdığın zaman birazcık falsoları vardı.
Kötü.
Çünkü o renkli ekrana ben alışamamıştım. O Max Payne'in o cıvıl cıvıl dünyasından çıkıp birazcık da soğuk bir yere gidelim. Metro Saga Bundle paketi.
Bu paketimizin içerisinde üç oyun mevcut. Bir de ayrıyetten Exodus'un D L C paketi de buna dahil.
yüzde seksen dokuz indirimle altı nokta doksan dolara düşmüş. Bence sırf Exodus için bile bu oyun alınır ki birinci, ikinci oyunda çok tatlıdır, çok iyidir.
Hatta ilk iki oyunda Redux, yani remaster versiyonu. Onu da altını çizelim. Rise of the Tomb Raider yirminci yıl koleksiyonu.
Bildiğimiz Tomb Raider oyunu. Niye aldık listeyi? Güzel bir fiyatı vardı. yüzde seksen indirimle üç dolara düştü. üç dolar için bu oyun alınır mı? Bence alınır.
Bir de biraz cilalanmış versiyonu. Çok güzel indirim almış oyunlardan bir tanesi de Star Wars Jedi Fallen Order. Star Wars oyunlarına birazcık böyle Souls esintileri katarak farklı bir şey denemişti. Beğenmiştik zamanında.
Başarılıydı.
Fiyat olarak da gayet makul. yüzde doksan bir indirim almış. dört dolara kadar düşmüş durumda.
E A Play ile de oynanabilir mi? Oynanabilir ama Steam'de varken Steam'de alırsınız, kütüphanenize koyarsınız. Souls-like demişken ben de o zaman bir roguelike diyeyim. Normalde buraya Hades'i koymam gerekirdi ama Hades'i artık çok koyduğum için artık Hades'in yerine alternatif bir oyun önermek istiyorum. Hades de alınır bu arada, o da güzel bir indirime girdi.
Ben alalım koyalım dedim, koymadım.
The Binding of Isaac benim sonralarından, hatta çok çok sonralarından keşfettiğim bir roguelike türünde bir oyun. Hades'in nimetlerinden yine faydalandığımız, Hades'ten sonra keşfettiğim oyunlardan bir tanesiydi. Yani binlerce saate kadar oynayabileceğiniz, sayısız mod kurabileceğiniz, çok fazla D L C'si bulunan bir oyundan bahsediyorum burada. Tek bir kişi yapmış, bağımsız bir geliştirici. Ona rağmen muazzam bir oynanış çeşitliliği sunan, atmosfer sunan bir oyun var karşımızda.
Ama maalesef ülkemizde gereken değeri görmüyor. Çok fazla oyuncusu yok ülkemizde ama yurt dışında popüler bir oyun.
Fazlasıyla. Tek sıkıntı işte listedeki diğer oyunlara nazaran biraz pahalı. İşte görünüşe bakıp aldanıp yani bu oyuna bu on dolar verilir mi diye söylenebilirsiniz. Haklı olabilirsiniz. Sevmiyorsanız belki verilmez ama roguelike türünü seviyorsanız muhakkak almanız gerektiğini düşündüğüm oyundur kendileri.
Birazcık da geçmişe gidelim. Oynayıp çok beğendiğimiz değişik farklı türde olan oyundur kendisi. Stanley Parable.
Beyin yakar, kafa yakar, beyin açar, her şeyi yapar. Stanley gerçekten çok orijinal bir oyundu. Türkçe dublajını ayrıyetten tavsiye ederim.
Ağzımda kaldı laf. Teşekkür ederim. dört dolara düşmüş durumda yüzde elli indirimle.
Oyun severlerin çok yakından bildiğini düşündüğüm oyunlardan bir tanesi de Titanfall iki malumunuz.
Hakkı yenen oyunlardan bir tanesidir. Üçüncü oyunu çıkacakken Apex Legends'a kurban gitmiştir ve inanılmaz keyifli shooter bir oyundur.
yüzde seksen indirimle altı dolara düşmüş durumda. To the Moon. To the Moon gerçekten çok...
To the moon, to the moon, to the moon, to the moon.
To the Moon. To the Moon. To the Moon çok güzel bir hikayesi olan, oyuncuları ciddi anlamda ağlatan, düşündüren harika bir pixel art oyundur. Tatlış, fiyatı da çok tatlış. bir nokta on beş dolar. Alın kütüphanenize dursun. Hikaye odaklı oyunları seviyorsanız muhakkak oynamanız gerekiyor. Eski bir oyundur artık. Artık eskidi malum. Bizler de eskidik ama hakkı tam teslim edilmediğini düşündüğüm oyunlardan bir tanesidir yine kendisi.
Abidik gubidik her şeye dönüşebildiğimiz, multiplayer oynanan keyifli bir oyundur kendisi. Biz de uzun zamandır birlikte deneyimlemek için aldığımız ama bir türlü giremediğimiz yıllar önce güzel bir oyun Witcher.
Yıllar önce hatta. Yani ben tek oynadım, sen tek oynadın, bir türlü beraber oynayamadık.
Yok olmuyor abi, denk getiremiyoruz.
<laughs>
yüzde seksen indirimle iki sıfır dokuza düşmüş durumda.
Artık son indirim paketindeyiz. Bir de bundle'la bitirelim dedik. Buraya yine normalde New Colossus alacaktık ama bir baktık bundle paketimiz gayet uygun bir fiyata Wolfenstein serisini bir, iki, üç, dört. Yani yok Blood'u da aldık hadi. Normalde almayız biz onu Wolfenstein serisini ama
Biz onu seriden saymıyoruz aslında. Old Blood'u araya katıyoruz ama yani var işte öyle bir oyun var işte yani.
dört oyunluk paketimiz yüzde seksen beş indirimle dokuz dolara düşmüş durumda. F P S sevenler muhakkak biliyordur ama bilmeyenler için listeye almakta fayda var.
Yani şöyle söyleyeyim size, altmış yetmiş saat size köküne kadar aksiyon yaşatacak çok güzel bir paket diyelim kendisi için. Ve inanılmaz güzel bir oyun serisidir. İnşallah yeni oyunu da yakın zamanda gelir diyelim.
Allah çok zor. Hiç, hiç ses daha çıkmıyor ama hadi hayırlısı bakalım. Toparlayalım, hatta bitirelim.
Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir.
Kişiden kişiye farklılık göstermesi gayet doğaldır.
Bir sonraki sohbetimizde görüşünceye kadar oyunla kalın.
Oyunla kalın.